Bana bak Nurda. Sana son kere söylüyorum. Bu çocuk bugün okula gidecek. Bu kadar.
Manyak mısın Makbule, görmüyor musun dışarıdaki havayı ya? Fırtına var dışarıda, yağmur var. Gitmesin bugün Mecettin, bana yardım etsin. Bugün evde kalıyorsun, tamam mı? Hadi bana yardım edeceksin.
Tamam, tamam. Ne kadar iyi bir babam var benim ya. Büyüdüğümde ona hayal ettiği arabayı alacağım. Büyük bir ev inşa edeceğim. Arsa alacağım.
Mecettin!
Ona özel bir tamirhanesini açacağım. Her şeyi yapacağım babama.
Mecettin gel lan buraya.
Geldim baba. Efendim baba.
Aç telefonu al. Orada bir tane video var. O videoyu aç bana göster böyle hadi. Ne yapıyordu orada? Dur tamam. Evet. Ha burası. Aa! Ne dikilip duruyorsun ya? Ne yapıyorsun?
E burada dur izlet videoyu dedim baba.
Ya git, bir işe yaramıyorsun zaten. Git başımdan. Hadi git.
Almayacağım lan sana hiçbir şey. Hiçbir dediğim hiçbir şey almayacağım.
Bir şey mi söyledin?
Ha yok baba, yok bir şey yok. Tamirhaneyi özellikle almayacağım.